Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Çok değerli genç kardeşlerime birikimlerimi paylaşmak ve böylece ileriki zamanlarda bu fani dünyada benim cesedimin bulunmadığı, onların ise aktif bir hayat yaşadıkları zamanda abilerini, hoca abilerini hayırla yad edip dua etmelerini istediğim hissiyatımı, bilgilerimi, birikim ve tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Elbette en iyisini Allahu Teala bilir. İyi yapmaya, faydalı olmaya gayret etmek hepimizin vazifesi. Önemli bir başlıkta kardeşlerime bilgi vermek istiyorum. O başlık şu. Diyorlar ki buluşmalarımızda, hocam işte okumayı, öğrenmeyi teşvik ediyorsunuz. Mesela ziyaretime gelenlere büyük oranda Arapça biliyorlarsa Arapça, bilmiyorlarsa Türkçe kitaplar hediye ediyorum. Okumayı teşvik ediyorum. Öğrenin kardeşlerim diyorum. Not tutun diyorum. Hatta not defteri hediye ediyorum. Kalem hediye ediyorum. Bir arzum var. Okuyan, düşünen, tefekkür eden, beyni çalışan bir nesil yetişsin bu dünyada. Ümmeti Muhammed'e faydası olsun, kendileri de faydalansınlar. Fakat genç kardeşlerimin heyecan var, arzu var. Fakat bir tür okumada ve öğrenmede, birikim sağlamakta başarı yok gibi bir durum çıkıyor ortaya ve sık sık niye okuduğumu anlamıyorum. Okuduğumu anlamak için, not tutmak için mesela bir kitap okurken daha önce okuduğum kitaptan bu vardı, burasını tekrar okuyorum gibi anlayacağım bir noktaya niye gelmiyorum ya da nasıl gelebilirim soran kardeşlerime diyorum ki şimdi beni dikkatli dinleyiniz. İnşallah Teala Rabbimin lütfu ve keremiyle size kalıcı faydası olan bilgiler aktaracağım İnşallah Teala. Şimdi elbette kardeşlerim bir hoca ağabey olarak ne tavsiye edecek kardeşlerine? İşte abdestli olun, kıbleye dönerek okuyun, niyetiniz sağlam olsun. Bunlar zaten yani bir Müslüman genç olarak ihmal edilen şeyler değildir Allah'ın izniyle. Elbette yani niyetimiz sağlam ve çok iş yapmak gibi ve çok bilgi sahibi olmak gibi azmimiz var. Ama bunun yanında farklı bir alandan, yani fiziksel boyutuyla bir tavsiye niteliğinde sözüm olacak. Birincisi değerli kardeşlerim, okuyacak, anlayacak, birikimi olacak, kültürünü geliştirecek bir genç beyni ile ilgilenecek. Beyin, bildiğimiz beyin. Şimdi bakınız, bir insan sabah uykusundan kalkıp şöyle 5 kilometre atletist bir koşu yapabilir mi? Bir futbol maçına çıkabilir mi? Hiçbir antrenman yok, bir kültür fizik yok. Kaslar işte Senelerdir spor yapmamış bir insanın kasları olabilir mi? Cevabımız ne? Olmaz. Bir kasların alışması lazım. Bir kültür fizik yapılması lazım. Yani o 90 dakikalık bir futbol maçına çıkmak için 9 gün uğraşıyor futbolcular da. Yine performansları güçlü olmuyor. Beyin de neticede kas gibi bir yapıdan oluşuyor. Yani insan bedeni bu. Beyni de hemen şartelini açar açmaz bir motor gibi çalıştırmak mümkün değil. Nasıl spor için hangi sporu yapacaksan kaslarını ona alıştırıyorsun. Beynimiz de dedikoduya alıştığı zaman dedikoduda mahir oluyor. Aynı şekilde işte bağırıp çağırmaya alıştığı zaman orada mahir oluyor. Okuma, okuduğunu anlama, yazma, not tutmaya alıştırıldığı zaman, egzersizi yapıldığı zaman da beyin ona alışıyor. Demek ki birinci vazifemiz beynimizi buna hazırlayacağız. Bu net bir ifade. Yani bundan kaçış yok kardeşlerim. Peki beynimizin hazırlanmasıyla ne kastediyoruz? Bir kere kendimizi kınar, kendimizi yetersiz bulur bir pozisyonda olmayacağız. Kendimizi teşvik edeceğiz. İnanacağız. Yapabilirim, okuyabilirim. Evet, bu hafta bu okuduğum kitabı anlayamadım ama bir dahakini anlarım. Sözlük yardımıyla anlarım. Altını çizerek anlarım diye teşvikte bulunacağız. Bu teşvik güzel sözü başkasına söylerken iyisin iyisin sakıncası yok derken ne kadar etkiliyse kendimize söylerken de Allah'ın izniyle o kadar etkili olacak. Aksi takdirde biz yani sadece okumayı istemekle bir noktaya gelemeyiz. Peki bu alıştırmayı nasıl yapacağım? Yani aynanın karşısına geçip de ben okumak istiyorum, anlamak istiyorum diye kendi kendimle mi konuşacağım? Elbette böyle değil. Hepimiz anlıyoruz ne demek istediğimi. Yani inanacaksın sen bunu yapabileceğine. Yani diploma olmasa da önünde, sertifika olmasa da ben okurum, anlarım. Yani Allah'ın izniyle gerizekalı değilim diyeceğin. Yani buna inanacaksın. İkinci konu güzel kardeşlerim, gıda sorunu. Bildiğimiz şu yeme içmeyi anlattığımız gıda. Gıda sorunu da çok önemli bir sorun. Yani aşırı şekerli gıdaların tüketilmesi, kilo yapan, bedeni hantallaştıran, yağları artıran gıda tüketimi, düzensiz gıda tüketimi sadece böyle uyku getirip sersemleştirerek bizi hantal hale getirmiyor. Beynimizin de aktivitesini zayıflatıyor. Yani bunu biz belki o anda fark etmiyoruz beynimizin zayıfladığını ama uzun dönemde ciddi şekilde beynimiz zayıflıyor. Bunu unutmayalım. Yani belki Alzheimer oluyor manasında değil bu zayıflama ama mesela Gözünün gördüğü yazıyı hemen yorumlama kabiliyeti zayıflıyor. Dolayısıyla çok fazla düzensiz gıda, böyle abur cubur dedikleri gıda, unlu gıdalar, bunlara karşı çok dikkatli olmak lazım. Doktorların tavsiye ettiği sağlık ölçülerinde herkesin yaşına uygun gıdalar tüketmesi lazım. Bir başka başlık açacağız. Kendi psikolojik sorunlarımızı halletmeden kitabın dünyasına, kültürün dünyasına dalmak da zor. Yani bu psikolojik sorunlar Allah'ın izniyle çözülmez şeyler değil. Buna siz takıntı deyin, buna siz pipiriklik deyin, buna siz okabe deyin, buna vesvese deyin, ne derseniz deyin, hassasiyet deyin ama öğretmenin, danışmanın, ebeveyninin yönlendirmelerine dikkat ederek kendi kendimize kuyu kazar gibi psikolojik sorunların içerisinde boğulmaktan kurtulmak lazım. Bu tür böyle psikolojik sorunlarını çözmeden okuyup kitapla haşır neşir olmaya çalışan insan, yani karanlık bir odada okumaya çalışan insan gibidir. Yani gözü ışık görmedikçe ne anlayacak, ne okuyacak, ne anlayacak gibi bir durum. Bir başka sorun uyku problemidir. Şimdi genç kardeşlerim, bu asırda başımıza gelmiş en önemli sorunlardan birisi de uyku düzensizliği belasıdır. Bu bir belaya döndü. Yani yatağımız var, vaktimiz var. Fakat uykuyu istediğim zaman uyurum, istediğim zaman uyumam şeklinde istediğimiz gibi rahatça, hoyratça kullanabileceğimiz bir nimet zannediyoruz. Öyle değil. Korkarım yani uykunun etkisi gıdanın etkisinden daha yüksektir. Yani aç bir insanın başarısızlığı ile uykusuz bir insanın başarısızlığı arasında uykusuzluk daha etkin olabilir. Düzenli ortalama 6,5-7 saat, özel bir sorunu varsa 7 saatten biraz daha da fazla düzenli ve aynı saatte uyumak lazım. Yastık başımıza geçmemeli. Biz yastığın üstünde olmalıyız. Uykusuzluk, yani ilk önce okumayı, anlamayı ve zihin geliştirmeyi engelleyecektir. Bunu unutmayalım. Bir başka sorun da spor türünden denebilecek sorun yaşamaktır. Yani hareketsiz bir vücut, bir tür yani yağ kümesine dönmüş bir vücut, okumaya uygun olmayan bir vücuttur. Elbette günümüzün tamamını sporla geçirecek halimiz yok. Ama mesela sabah yarım saat veya akşam yarım saat asgari olarak, daha imkan varsa bunu 45 dakikaya çıkararak bir yürüyüş de olsa sporun etkisi var. Vücudu hareketlendirmekte. Bir başka başlığımız oksijen azlığı diyeceğim ben buna. Oksijen azlığıyla, yani hastanede hastaya oksijen veriliyor türünden bir şeyi kastetmiyorum. O değil elbette. Temiz hava almayan yerde okuma yazmanın yani çok zor olduğunu bilmemiz lazım. Onun için şairleri böyle hep bir ağacın altında, yaylada, deniz kenarında şiir yazarken tasvir ederler. Çünkü insan temiz havada, oksijenin bol olduğu yerde daha aktif bir beyinle çalışıyor. Bir başka sorun da su azlığıdır. Yani vücutta su azlığı bir sorun kardeşlerim. Nasıl bir sorun bu? Yani vücudumuzu Allah sudan yarattı. Suyu azalttığımız zaman vücudun kapasitesi azalıyor. Ne hikmetse içecek suyumuz var ama içmeye üşeniyoruz. 2 litre suyu tavsiye ediyorlar. Yani 2 litre su muhakkak içmeli insan günlük. 2 litre temiz su içmeli. Tabii bunun beraberinde getirdiği tuvalete çıkma ihtiyacı falan, bunlara üşenmeyeceğiz. Bu bedenimiz başka türlü çalışmıyor çünkü. Bu bedenimiz böyle çalışıyor. Bu tavsiyelerden sonra güzel kardeşlerim, elbette Allahu Teala'dan takvalı bir Müslüman olacağız ki melekler bizimle beraber olsunlar, bize yardım etsinler. Bunu söyleme ihtiyacı hissetmiyorum. Yani defterin, kalemin yanında olsun, düzgün otur, sağlıklı otur. Yani en önce öğrenmen gereken zorunlu bilgilerden başla. Bunları söylemeye gerek yok ama başta dedim ya, daha çok beden yapımızı ilgilendiren konularda okuduğumuzu anlamak için nelere dikkat edeceğiz? Buna temas etmek istedim. Rabbim size de bana da afiyetli ömürler ihsan etsin. Okuyan, okuduğunu anlayan, anladığıyla amel eden, amelinde ihlaslı olan kullarından olmayı bize nasip etsin. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.